Bu yılın başında yirmi milyon lira bütçeyle yeni kapalı depo ve atölyesini faaliyete alan Tersan, Nisan ayında Türkiye'nin ayak aralığı en geniş vinci olma özelliğini taşıyan ve yatay üretim hattına hizmet verecek yeni portal vincini devreye aldı. GİSBİR'in de üyeleri arasında yer alan Tersan Tersanesi, yıllık elli bin ton çelik kesme kapasitesi, bin beş yüz metre uzunluğundaki rıhtımı ve Türkiye'nin en büyük portal vinçleriyle üç yüz bin metrekare alan üzerine kurulmuş gelişmiş bir tesise sahip. Tersan geçtiğimiz yıl faaliyete giren iki yüz seksen üç metre uzunluğundaki yüzer havuzuyla tamir bakım alanındaki faaliyetlerini yüzde yüz elli oranında arttırmıştı.